Saygı duruşuna ve akabinde İstiklal Marşımızı, Marşımızı okumaya davet ediyorum.
Belediyemiz sınırları içerisinde yer alan Apollon Tapınağı, birinci, ikinci ve üçüncü derece arkeolojik sit alanının ve bu alan içinde bulunan eski Yoran köyünün korunması ve mevcut kültür varlıklarının yaşatılması konusunda belediyemiz Koruma, Uygulama ve Denetleme Bürosu bünyesinde çalışmalarımız sürmektedir. Toplam otuz dört adet tescilli yapının bulunduğu köyde belediyemiz Koruma, Uygulama, Denetleme Birimi, birimi öncelikle tescilli yapıları kayıt altına almayı planlamakta. Yıkılmak üzere olan yapıların röle ve re-, retitüsyon ve restorasyon projelerini hazırlamayı hedeflemektedir. Ayrıca Apollon Tapınağı çevresindeki trafiği kapalı yolda yürüyüş yolu ve peyzaj düzenlemeleri ile alanın turizm potansiyelini artırmayı ve gelen ziyaretçilerin ihtiyaçlarına cevap vermeyi hedeflemektedir. Sayın Valimizin takdiriyle Kültür ve Tabiat Varlıkları Katkı Payı İstişare Komisyonu'nca yirmi sekiz Şubat iki bin on iki tarih ve bir sayılı karar ile belediyemize ihale bedelinin yüzde kırk dokuz oranında katkı payı aktarılmasına karar verilmiştir. Toplam proje uygulama bedeli üç yüz altmış üç bin üç yüz on dört T L'dir. Bu bedelin yüzde kırk dokuz oranındaki yüz yetmiş dokuz bin dört yüz doksan dört bin T L'lik bölümü Aydın İl Özel İdare Bütçesi tarafından, geri kalan, e, kısmı da belediyemiz tarafından karşılanmıştır. Şimdi, e, değerli konuklar, Sayın Valim, e, bu işin özellikle Apollon Tapınağı çevre düzenlemesi işinde bu işimizin gerçekten, e, mimarı, e, Sayın Valimiz Kerem Al'dır. Ben gerçekten bizi, e, kanatları arasına, kanatları altına aldı ve bu proje gerçekleşmesinde katkının yüzde yüzü Sayın Valimize aittir. Ve ben sizler adına, Didimler adına bir kez daha Sayın Valime çok teşekkür ediyorum ve Allah başımızdan eksik etmesin diyorum. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum.
Sayın Valim, değerli misafirler, denizi, güneşi, altın kumu ve şifa kaynağı olan Didim, ilk yerleşkesi olan Apollon Tapınağı'nın, yani şu anda üzerinde bulunduğumuz alanın, özellikle yabancı turistlerin gezi merkezi olarak listelerinin en başında gelmektedir.
Daha önceden üzerinde bulunduğumuz bu alan ve birazdan açılışını yaparak gezeceğimiz alan sıcak asfalt şeklindeydi. Özellikle geçen sene Aydem ve Telekom tarafından bu alanın güzelleştirilmesi maksadıyla yapılmış olan kabloların yer altına döşenmesi işi sonrasında burası tabiri caizse yamalı bir bohça haline gelmişti. Ancak bu süreç sonunda belediyemiz tarafından oluşturulan projeye Sayın Valimizin himmetleriyle özel idare bütçesinden K D V dahil iki yüz on bir bin sekiz yüz iki T L katkıda bulunarak bugünkü güzel nezih haline getirilmiştir. Bu yazlık bir kenttir. Yılın üç mevsimi elli binlerde olan nüfusumuz yaz ayları döneminde üç mutlar asayiş açısından da sorunları beraberinde getirmektedir. Bugün açılışını gerçekleştireceğimiz MOBESE sistemi bir fonksiyon oluştururken işlenmiş suçların aydınlatılması ve failin belediyemiz kameraların monte edileceği direkleri temin etmiş, fiber optik kabloların döşenme işini gerçekleştirmiştir. Yine Didim Ticaret Odası, Didim Esnaf Odası, Didim Esnaf ve Kefalet Kooperatifi toplam otuz kilometrelik fiber optik kabloyu alarak emniyetimize teslim etmiştir. Bu dört kurumumuzun katkıları yaklaşık iki yüz bin T L civarındadır. Bireysel anlamda katkı yapan vatandaşlarımız da bulunmuş, bulunmaktadır ve bunların toplamda bağış miktarı yaklaşık otuz beş bin T L'dir. Devlet vatandaş dayanışması ve güç birliğinin en güzel örneklerinden birini ser-, birinin sergilendiği bu çalışmada maddi ve manevi katkıda bulunan herkese şükranlarımı sunuyorum. Bizde hizmete katılımını gerçekleştirecek olduğumuz sahil güvenlik botumuz Kaan on dokuz sınıfı olup tamamen Türk mühendis ve işçilerinin emeğiyle Tuzla'da yapılmıştır. yirmi dokuz Mart iki bin on iki günü denize indirilmiştir. beş Haziran iki bin on gün, e, iki bin on iki günü Sahil Güvenlik Komutanlığı envanterine kaydını yaptırmış olan sahil güvenlik botumuz ilçemizde on üç Temmuz iki bin on ikiden itibaren hizmet vermeye, görev almaya başlamıştır.
Didim sadece ilimizin değil, ilçemizin güzide köşelerinden biridir. Belki de turizme açılan en önemli pencerelerimizden biridir. Bugün bu üç, bu <clears throat> üç törenle e, bir yandan tarihsel mirasımıza, kültürel mirasımıza sahip çıkmak, bir yandan da kıyılarımıza sahip çıkmak, vatandaşlarımızın can ve mal güvenliğini em-, emniyet altına almak anlamında önemli işler yapıyoruz. Bunun mutluluğunu yaşıyoruz. Biraz önce bahsedildi. Apollon Tapınağı antik çağın önemli şaheserlerinden biridir.
Bu tapınağı korumak, bu kültürel mirasa sahip çıkmak hepimizin görevi. Belediye başkanımızı kutluyorum. Özellikle doğal taş kullanarak bu alanı güzelleştirmiştir. Artı çevresel bir görüntüye katkı sağlamış, estetiğe katkı sağlamış, kendisini kutluyorum. Ayrıca gerek belediye başkanımızı, gerekse ticaret odamızı, esnaf odamızı MOBESE ve katkılarından dolayı tebrik ediyorum. Katkısı olan diğer vatandaşları da vatandaşlara şükranlarımı sunuyorum. Evet. Tebrik ediyorum sizleri.
Buyurmaları için arz ederim.
Sağ olun. Peki, sağ olun. Evet. Hayırlı uğurlu olsun. Evet. Belediyemize inşallah katkılarımız devam eder. Yeter ki enerjilerini kaybetmesinler. Duyarlılıklarını kaybetmesinler. Kültürel mirasa sahip çıksınlar.
Tekrar geleceğiz zaten Sayın Valim. Diğer işler için.
Küçük bir çiçek bile ruhta başka güzellikler çağrıştırıyor. Olmalarında da vakıflar mı?
Yarım kalmış tekrar ilave edeceğiz. Vakıflarına efendim. Vakıflara ait burası.
Hayırlı uğurlu olsun. Evet. Evet.
Yerlerinde. Bunun dışında iki tane Akköy tarafında, dört tane Akyeni, e, Didim Akbük tarafında olmak üzere toplam altı tane, toplamda otuz altı tane kameramız var. altı tanesi plaka e, tanıma sistemi olarak çalışıyor. İlçemizin giriş çıkışında <clears throat> tüm araçların plakaları kaydediliyor ve bu bir yıl içerisinde her türlü şekilde sorgu yapabiliyoruz. Diğer otuz kameramız da ilçemizin
Peki, peki. Evet.